Sadece gözlemci olarak bakıyorsunuz. Ha, ne zaman müdahale ediyorsunuz? Onun kendi yaptıklarına müdahale etmiyorsunuz. Ama o varlık kalkıp sizin zihninize, sizin yaşantınıza müdahale etme aşamasına geldiğinde orada bir dur diyorsunuz. Bir daha dur diyorsunuz. Birkaç dur diyorsunuz. Çocuğu eğitir gibi. O daha da sert geldiğinde kendisi çarpılıp gidiyor zaten bir şekilde hayatınızdan çıkıyor. Evet.
Deniz Çağla, bir kişi karşımızdaymış gibi hissederek konuşmaktan bahseder misiniz?
O aslında hayal gibi görünse de onunla iletişime geçmektir. O kelimelerle olmaz. Yani o ön lobunuzda şekillerle diyeyim, sembollerle olur ve hızlı bir şekilde anlaşırsınız onunla. Bilirsiniz yani neyi neden birbirinize aktarırsınız onu. Ama yine anda kalarak olur. Yani siz onu fark etmeseniz de anda kalmışsınızdır. Evet.
Ayten Ayışığı, yakın arkadaşım sürekli konuşturarak yaşıyor, koşturarak yaşıyor. Ben de uzaklaştım. Beni andan uzaklaştırdığını düşünüyorum. Sürekli kaos yaşıyorum. Bu gibi insanlardan uzaklaşmak anda kalmamız için önemli mi?
Sizin huzurlu olmanız için önemli. Tabii anda kalmanıza da etkidir. Neden? Sürekli geçmişi konuşan, geçmişte yaşadığı travmalar ve dedikodu dediğimiz şeyleri yapan insanlar sizin zihninizi de yorar ve derler ya, arkadaşını söyle kim olduğunu söyleyeyim. 40 gün birine deli deyince o da deli olduğunu zannedermiş. Size sürekli bu tip şeyler konuştukça siz de beyin, yani zihin taklit etmeyi sever. Onu kopyalamaya başlar. Bir zaman sonra sizin konuşma tarzınız, hareketleriniz de onun gibi olmaya başlar. Tabii ki bu iyi bir şey değildir. Güdüleyicidir. Onu eğitebiliyorsanız anlatın. Düzeliyorsa düzelir, düzelmiyorsa uzaklaşmakta ya da uzaklaştırmakta fayda var.
Cengiz Atay selam demiş. Diyan diyan çıktım erik dalına, anda yedim üzümü, Yunus Emre.
Evet.
Filiz Ayaz. Videolarınızı eğitim disiplininde seyrettim. Çok değişiklikler deneyimledim. Şimdilik huzur aşamasındayım diyebilirim.
Çok güzel.
Aysun Barlas, Aşkın Bey, hayatımızda insanların söylediğine sorgulamadan inandığım için eleştiri alıyorum. Bu yanlış bir tavır mıdır yoksa bu kişi yalan mı söylüyor acaba? Düşünmek mi gerek? Bu durumda anda olamayız.
Sorgulamadan herkese inanmayın.
Kim olursa olsun. Ailenizden biri bile olsa inanmak demek körü körüne onun zihin kodlarının aynısını uygulamak demektir. Dolayısıyla onun hayatını yaşamak demektir. Onun bilgisi doğrultusunda hareket etmek demektir. Bakın az önce anlattım. Siz kendinize dönün, kendinize odaklanın. Ve anda kaldığınızda, tamamen olanı olduğu gibi yaşadığınızda o kişi size ne söylerse söylesin, onun ne niyetle söylediği, onun neticesinin nereye varacağı, onun söyleminin arkasındaki niyetin amacı ne, bunları görmeye başlarsınız. Bu inanmaktan öteye bilmektir. Onun ne söylediğini ve amacını, niyetini bildiğiniz zaman onu saygı ve sevgiyle dinlersiniz. Bir dinlersiniz, iki dinlersiniz, üç dinlersiniz, beş dinlersiniz. O sizi salak yerine koyup, yani bunu anlamadığınızı düşünüp harekete geçer. Bu tamam der. Sizi güdüleyici, sizin zihin kodlarınızı güdüleyici, sizin ne yapmanız gerektiğiyle ilgili fikirlerini size dayattırmaya, kendi fikirlerini öne sürmeye başladığında keskin kılıcınızla çat diye bir seferde kesersiniz, onu uzaklaştırırsınız. Bu kadar basit. Evet.
Sinem Ünver, abi rüyamda bazen kendimi dışarıdan görüyorum. Gören ben, izleyen ben. Kendinden kendimi sadece rüyada görüyorum ama uyanınca bu yok oluyor.
<laughs> Evet. Astral seyahatte de aynı şeyi görürler. İyidir ama yani sen yavaş yavaş bir şeylerin farkına varmaya başlamışsın. Yani sadece beden olmadığını en azından biliyorsun rüyada olsa. Bu hissi yaşamak güzel. Zaman zaman ilerledikçe daha farklı şeyler yaşayacaksın. Korkma, sana tavsiyem. Olanı olduğu gibi yaşa dedim ya, anda kalıp gözlemle sadece. O yaşadıkların sana yeni bilgilerle birlikte yeni yorumlar ve yeni bilinç katacaktır. Ve senin bilincini genişletecektir. Evet.
Pınar, bebeklerin başının tepe kısmında bıngıldak dediğimiz bir açıklık var. Yani yeni doğan bebek gördüğümde içimden hep o bıngıldağa dokunmak geliyor. Dokunduğum anda çok güzel bir his oluyor. Adını koyamıyorum.
Evet, o nedir biliyor musun? Bu bir videomda bahsetmiştim. İnsanın hipofiz beziyle altta, yani şuradan floresan tüp gibi geçen bir kanal vardır. Ve orada eter ya da prana dediğimiz, ki deniyor bazı yerlerde, başka isimler de deniyor. Bu Enerji, yani bizim gerçek varoluş enerjimiz kanalıdır o. Bebeklerde açıktır o. Ve kalp gibi atar şöyle ilk doğduğunda. Sonradan sertleşir, artık görünmez. Sen oraya dokunduğunda o enerji yoğunluğunu hissediyorsun. Muazzamdır. Aslında insan o soluğu alması gerekiyor. Onu da vakti zamanı gelince belki anlatırız. Evet.
Tülay Güzel, hocam sizi takip ettikten sonra şunu da yaşadım. İlişkimin mucize bir şekilde dönüştüğünü, erkek arkadaşımla barışıp birlikte size geldiğimizde hep birlikte harika bir aile yemeği yedik sevgilerimle.
Ne güzel. Böyle şeyler düşün.
Bekliyoruz.
Evet.
Pınar, tepe çakrasından enerji çıkarma bebeklerde açık olduğu için mi orası açık?
Ben bunu anlatırken yazmış büyük ihtimal.
Sonra yazmış.
Hı hı.
Aha. LV, algı olma anında mevcut nefes nerede ne zaman kavramı yok abi. Orada sorgulama o an zihin mi?
Sorgulama, anda kaldığında sorgulama yoktur. Eğer sorgulama varsa, sentez varsa, yargılama varsa zihindir o. Evet.
Emirhan Akbaba, merhaba ustad. Kısaca bir mimarım imar edilecek yapının detaylarını ön lobda tasarlanması gibi diyebilir miyiz anda kalmaya sevgilerimle?
Evet. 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 Ya şöyle, aslında andayken hiçbir şey tasarlamazsın. O an düşündüğünde evet, mimarın yapısını bir anda yaratırsın. Ama anda kalmak olanı yaşamaktır. Yaşarken yaratmak istediğini buraya koyduğun anda o yapıyı zaten oluşturmuştur mimar. Evet.
Emel Aksoy, süpersiniz. Nuray Mutlu, hastalıkla ilgili açıklamanızda zihinsel kod ve vücut kendini düzeltir dediğiniz bu doğuştan gelen hastalıklar içinde geçerli midir?
Her şey için geçerlidir. Doğuştan gelen hastalık dediğiniz zaten şimdi genetik kodlarla gelenler var. Biz insanı hayata geldiğinde bebek olarak anne karnından doğduğunda doğuş olarak ve o andan itibaren algılıyormuş gibi düşünüyoruz. Değil. O cenin halindeyken bile anneyi, babayı, çevrede olanı, biteni bilir ve algılar. Ve asıl zihinsel kodları anne karnında başlar. O yüzden çok önemlidir. Yani hamilelik döneminde bile o annenin yaşadıkları travmalar veya konuşulan olaylar, yaşanan olaylar o kadar önemlidir ki o çocuk daha cenin halindeyken bile o kodlamaları yapmaya başlar ve hastalık vesaire düşünceleri varsa onları da kodlayıp doğuştan hastalıklı doğabilir. Çok dikkat etmek gerekiyor.
Safinaz Bayrak, hayal kurmak düşünmek olmuyor mu? Hayal kurarak da andan çıkmıyor muyuz?
Ama anlattık arkadaşım birkaç kere. Bir daha senin için anlatayım. Anda kaldığında hiçbir şey düşünmezsin. Hiçbir düşüncen yoktur.
Yaratmak istediğin düşünceyi o an düşündüğünde, düşündüğün anda yaratır ve andan çıkarsın. Ama tekrar ana girersin. O kadar basit. Evet.
Arzu Kalvan, iyi ki varsınız. Deniz Deniz, hocam yaşayamayacağımız şeyi hayal etmezmiş miyiz? Doğru mu?
Yaşamak istediğin şeyi hayal edersin. Hayal ettiğin şeyi de yaşarsın. Buna kimse karar vermez. Buna karar veren varlık sensin. Neyi nasıl düşünürsen onu öyle yaşarsın. Evet.
Çukur Sosyal.